Evet, şu anda abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi video devam ediyor. Evet, bu kitabı oku diyor. Şimdi ben de okuyacağım. Evet, ne yazıyor? Merhaba fakir. Beni hatırladın mı? Ben kötü zombi geri döndüm yazıyor. Olamaz. Kötü zombi geri mi döndü? Olamaz, geri dönmüş kötü zombi, olamaz. Olamaz, kötü geri döndü kötü zombi. Olamaz. Bu çok kötü, bu çok kötü. Olamaz. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Kötü zombi geri dönmüş. Olamaz. Kötü zombi geri dönmüş, olamaz. Şimdi ne yapacağım? Kötü zombi geri dönmüş. Kötü zombi beni dövecek. Evet. Çünkü Hüsamettin kötü zombiyi dövmüştü. Kötü zombi de kesin beni dövecek, evet. Öyle olacak kesin, aynen öyle. Kesin kötü zombi beni dövecek kesin. Yatak aldım. Uyuyacağım. Uyumam gerekiyor. Pih. Bu kitabı oku diyor. Kötü zombi geri döndü, olamaz. Neyse uyuyacağım ben. Pih. He? Olamaz. Çok yukarıdayım ben, olamaz. Yatak çok yüksekte, olamaz. Yatak havada kalmış. Olamaz. Yatak buraya nasıl geldi, olamaz. Şu anda yatak çok yüksekte, ne yapacağım? Yerden çok yüksekte şu an yatak. Aşağısı çok korkunç görünüyor. Düşmemem gerekiyor. Neredeyse düşecektim çünkü. Çok korkuyorum. Yatak çok yüksekte çünkü, o yüzden. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer bölümde ne olacak?